Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Ne eylersin felek? Düşün ebedi. Birinci ayın on beşi iki bin yirmi üçte yazdım. Birkaç gün önce yazdım. Kalpten kalbe giden sevgi yoludur. El versen kol gider. Sevda yakıyor. Aşkın deryasında gönül yanıyor. Ne eylersin felek? Düşün ebedi. Her şey geçicidir. Yaratan baki. Yazarım semaya, bilirim aşkı. Çok da özlüyorum. Var mı sevenin? Ne eylersin felek? Düşün ebedi. Çarkın dönüyorsa döndüreni bil. Eğer seviyorsa sevgisini al. Sevmeyenler varsa gönülden sil. Ne eyleyim, ne eylersin felek? Düşün ebedi. Dönüş, düşündükçe zordur benim de işim. Düşündükçe zordur benim de işim. Bu hallere düştüm, nasıl gidişim? Görsem cemalini, odur sevincim. Ne eylersin felek? Düşün ebedi. Gökçeoğlu sever, haktan ötürü. Hayat sürprizdir. Hayat sürprizlidir. Hayat sürprizlidir. Yaşam türlü. Bilsem sevenimi vererdim canı. Ne eylersin felek? Düşün ebedi.